Bozkır'da doğmak, Bozkır'da büyümek, Bozkır'ın suyundan içmek, havasını solumak, taşında toprağında almak insanlığı. Bizi biz yapan buydu. Ve her güzel şey gibi bu güzelliğin de dikenleri vardı elbette. Güzel olan ne varsa nazlı olur demişti nenem. Bir gül hem güzeldir, hem kokusu seni sarhoş eder ama dikeni vardır. Hayat güzeldir. Ama doğar doğmaz havası yakar ciğerlerini. Ağlarsın. Sevda güzeldir ama çilesini çekmek zordur. Sevmek güzeldir ama endişesini çekmek zordur. Aile güzeldir ama uzaklığını çekmek zordur. Hayatım bu güzelliklerin yanında yaşadığım zorluklarla geçti. Her zaman eksik oldu bir yanım. Sevinsem kursamda yutkunmak isteyip de yutkunamadığım bir yumru. En sevindiğim anlarda hep içimde bir diken vardı. Ruhuma ruhuma batan. Sonra sorgulamamayı öğrendim. Bir kaportayı düzeltir gibi hayatı düzeltmeye çalışmamayı. Hayat bir kaporta değildir. Zımparalanıp, boyanıp dümdüz kusursuz hale gelecek bir kaporta değildi. Hayat, anlaşılması gereken bir şeydi. Ve kabul edilmesi gereken. Olduğu gibi kabul edilmesi gereken. Tıpkı aşk gibi, sevda gibi. Amasız, fakatsız, niçinsiz. Sorgusuz ve sualsiz.